Teşekkürler abi.
Kar tatilinin tadını çıkartıyorsun herhalde.
Evet abi, dört gün tatil oldu toplam.
Nasıl, keyifli geçiyor mu?
Bayağı.
Neler yapıyorsun?
E, kayıyorum bu- buraya gelip bazen ve gidiyorum arkadaşlarımla kartopu falan savaş yapıyoruz. Ve evde oturuyorum, izliyorum yağmasını falan.
Peki burada kayak yapıyorsun. Keyifli mi?
Bayağı keyifli.
Kaçtan beri buradasın?
Ben kaçtan beri buradayım? Bir, bir saat iki saat olmuştur.
Karın tadını çıkartıyorsunuz herhalde.
Valla torunlarla geldik. Torunla bir tane zaten, ikisi evde. İyi. Valla kar yağdı, güzel oldu. Hava da güzel, yumuşak bir havamız var. Kayıyorlar çocuklar da.
Tatil de oldu.
Güzel bir aktivasyon, tatil de oldu. Sağ olsun Milli Eğitim Bakanımızdan da Allah razı olsun. Çocukları bize bıraktı işte. O konular o ilgileniyordu. Şimdi biz ilgileniyoruz. Cuma çıkışı öyle oldu.
Torunla birlikte, torunla birlikte siz de kayıyorsunuz herhalde.
Evet, maalesef öyle oldu. Ya aslında kar şey o bahane oldu, bize sardılar yani çocukları. <laughs> Önemli olan o.
Teşekkürler.
Çok şükür hem çocuklara eğlence hem kendimize eğlence. Güzel.
Kar tatili size yaradı herhalde.
Çocuklara yaradı, biz devam.
Ha, iyi kurtardım seni. Şey gibi, kanocu gibi oldu. Bak bak, son kez dedik ya. Son kez dedik ya. <laughs> Bak.
Of ya. Hazır mısın? Hazırım.
Emre! Emre hadi. Çabuk.
Emre kızı getir, yürü.
Bak şimdi. Biraz geriye kaydır kendini. Evet, elini ittir.
Dön kızım. Arkandayım.
Biraz hızlı gidiyoruz ama.
Yusuf biraz hızlı gidiyorsun.
Amca bir çekiyor. Hadi Ayşe gidelim.
Eyvah geri döndük.
Ethem bak bak kaç
Fotoğraf atayım mı?
Gördün mü bak? Tamam işte çok gitmemeniz iyi oldu.